Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi çiftlerinden olan İbrahim Çellikol ve eski partneri olan çok yakın arkadaşı Birce Akalay'dan daha bir yeni photoshoplu görüntüler geldi. Sevilen oyuncuların fanları tarafından yapılan bu paylaşımları ben de görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.